Beni düzenli kullansaydın bu hale gelmezdim. Canlı derslerini de benimle yapabilirdin.
Sana ne yaptım ki bana hep kalem batırdın? Ben sadece silmene işe yarayan bir silgiyim.
Beni düzenli suladığın için çok güzel büyüdüm. Teşekkür ederim. Ben beni kötü kullandığınız için böyle sardılar ve kırıldım.
Bir kafestim ama bana iyi davranmadığın için düzgün kullan ve paranı benimle saklarsan çok sevinirim.
Bozuldu. Gereğinden fazla kullanmayın, gözleriniz bozulur, ben çok üzülürüm. Üzerimde bu ağırlıkla gezmekten çok sıkıldım.
Acaba
Suyun dışı nasıl? Nefes almak nasıl?
bana bakmadığın için çürüdüm.
Ben sana ne yaptım ki sen beni böyle yaptın? Ben tek bir silgiydim. Ben sana ne yaptım sen beni kırdın? Ben sana öyle sen, sen oyuncak olsaydın ben seni kırsaydım iyi olur muydu?
Benim hep üstüme atlıyorlar. Ama benim üstüme atlamayın, yoksa buruş buruş oluyorum.
Bana kötü davranıldığında çabuk kırılırım.
Keşke bana daha iyi baksaydınız, beni daha iyi sulasaydınız. Ben de böyle solup gitmezdim.
Neden benim yüzümü çizdin? Ben sadece seninle oynayan bir oyuncağım.
Yıkamadılar için, yıkamadıkları için eskidim. Bu hale geldim. Ben sana yarayan bir kıyafettim. Beni niye yıkamadınız?
Hep çizdiniz,
Paramparça ettiniz. Ben sana yarayan bir kalemliydim. Sen e, beni herhalde hiç sevmiyordun ki öyle yaptın.
Beni böyle pisletmeyin yoksa kötü gözükürüm.
Beni keşke tasarruflu kullansaydın. Hemen bittim.
Beni böyle kırmayın yoksa çirkin gözükürüm.
Bana hiç su vermediğiniz için çürüdüm.
Yeni bir e, oyun topuyum. Beni vurunca kemiklerim çok ağrıyor ama beni kimse anlamıyor.
Terlik olup yerlerde gezmek istemezdim, daha güzel bir cisim olabilirdim.